Saygıdeğer meslektaşlarım, iyi akşamlar diliyorum. Bu işi organize eden gerek Vergi Müfettişleri Derneği yönetimi, gerekse Yılmaz Sezer ve aday olan arkadaşlarımız adına buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Ben dün gece biraz düşündüm, eski günleri yad ettim. Ha, iyi mi? Tamam. Dün gece biraz düşündüm de acaba 44 sene gerek kontrol memuru, gerek vergi denetmeni zamanında olaylar gözümün önünde dün gece şöyle bir şerit halinde geçti. Baktım bazı arkadaşları burada gördüm. Gerçekten çok memnun oldum. Oldukça heyecanlandım. Çünkü eski dostluklar, eski samimiyet, birlik, beraberlik. Biz o zamanlar çok güzel şeyler yaşadık. Gerek kontrol memurluğumuzda, gerekse vergi denetmeninde ama yukarı yine bazı zıt şey yaptık ama yeminli mali müşavirlik çıktıktan sonra bazı arkadaşlarımız tabii haklı olarak meslekten ayrıldı. Onlara elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalıştık. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi tabii burada bir aday bir şeysi var, yarışması. İnşallah bizim arkadaşlarımız da aday olarak kendilerini bir şey yapıyorlar, çıkmışlar. Gerekli oyu alırlar, seçilirler. Şimdiden tebrik ederiz. Çok çok hayırlı uğurlu olsun. Hepinize saygılar, öpün. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz konuşmalarınız için. Buyurun.